Evet herkese merhaba arkadaşlar. Bugün mini games'e başlıyorum. Ben Mert. Skywars'un ilk bölümünde karşınızdayız. Bu da bir mini game sonuçta. Evet. Şurada da bir chest olacak. Uuu, item'a gel be. Şimdi arkadaşlar direkt anlatayım birazcık Skywars'u. Herkesin kendi adası var. Ee, işte herkes birbirinin adasına gidip, ne oluyor lan? Ha. Herkes birbirinin adasına e, gidip onları işte hmm, öldürmeye çalışıyor. En son kalan da kazanıyor arkadaşlar. Bu kadar. Aa, Ender Pearl'üm var benim, doğru. Ha, bala bak. Bala bak be. Şimdi şunu al. Şunu da şuraya koy. Hı. Şimdi evet, süperiz lan. Çok güzel oldu ya. <clears throat> Şimdi koy şuraya. Tamam. Oldu. Oha, adamdaki kılıca for beyler. <laughs> Kaç kişi kaldık? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kişi kalmışız. Hiç adam öldürmedim ben de. Tam aşağı düşerken var ya, süper oldu ha. <clears throat> Aa. Bu ne lan ha? Bismillahirrahmanirrahim. Ee, vurdum. Adam ne yapıyor orada? Aynen, biz de yapalım. Ya buradan adam mı gelecek sanki ya? Adam bana beleş ok atıyor ya. Şimdi şunu da şuraya koy. Ender Pearl'üm var aslında ama kullanmak istemiyorum.
O bunlar team olmuş. Şş, oğlum onlar istedi onlar. Şimdi buraya lav koy. Buraya bundan koy. Evet. Denk denk. Güzel oldu. Hı. Şurayı da kapatalım. Bir tane yay olsa oyun bizim ha. Yemin ediyorum beyler, bir tane yay olsa oyun bizim. Ama çok güzel, tam aşağı düşerken buraya Ender Pearl attık ya. <gasps> Oo adama bak ya. Na na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Lay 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 lay. Beleş yok be. Oha kırk iki yok. Yine yok. At at abi at, devam abi. Bak oradakilere hiç atma. Bir dakika, team yazacağım. Team. Adın ne lan senin? Hey hanım hey hanım hey. Team yazdık. Team. Team potato. You are not all with. Tamam, okey. Şikayet etti bak sanırım. Zaman maliyesi çıktı ama. Gelin mi kız yanına? Hepinizin anasını. Lan lan lan! Öldürdüm. Bu kadar. Oha adamla, aha. Oyun bizim beyler. Söylemedi deme. Oha on tane golden apple. Adamda şeymiş yani, anlayın. Şunları chestplate, evet. Şunları da evet. Güzel. Çok güzel. Heh. Ana iğrenç ettik la. Şunu tak şunu.
Adamlar çit düş düşüyor ya. La yürüyün gidin şuradan. Daha fidan atıyor bir de. Golden Apple'ım var. İstediğim kadar yerim. Dang. Tak. Tak. Adam kazmatör beyler, kaçın. Tak. Hiç mi tutmuyor lan? Siz istediniz oğlum. Tank. Allah Allah, kasma gözünün. Ah! Allah'ım bak hala. Allah ne yiyordum. Ok başa gidiyor beyler. Bunu yapamam ben size. Gel la. Şerefsize bak. Itemlara gel. <clears throat> Adamlar ev yaptı ya. Ha, çaktım. Biz de ev yapsak mı lan? <laughs> Oğlum videoyu uzatmak istemiyorum. Bak başlayacağım ha ebenize lan. Üf, beyler ben bunları şikayet edeceğim ya. Tim bunlar ya. Adamlar ev yaptı lan. Onlara inat kapı yapsam mı? <laughs> Allah belanı vermesin.
Aha attım. Aa, atmamışım lan. Ok bitecek. Ok. Allah belanızı vermesin. Ah. Bu çocuğu ya. Allah sizi, yemin ederim yok beyler. Biz bunlara ne yapacağız lan? Yapacak bir şey yok, yakınlaşacağız. Ananın. At at abi at. At ok at ok. Savaş mı istiyorsunuz? Come on. Ebene. Anana Ender Pearl atam. Beyler hadi bakalım. Yok. Adamda Diamond Sword var. Onu aşağı atsaydık. Aha. Birini attık. Ah, ananı bellediğimin bu. Şerefsiz. Tak. Sen ne yapıyorsun? Tak. Babaanneleri kaşar. Ha. Ok atın siz ok. Tak. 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 Lan. Ok bitti. At abi at. At abi gözünü öpeyim at. At lan. Sen istedin lan. Üf, Allah'ım. <laughs> Gel lan buraya. Bebem. Yedim bitirdim seni. Ha bak şimdi ebene. <gasps> Hayır! Her neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> O kadar da adamları bekledik ama kaybettik, olsun. Ee, iyi güzel oldu. Her neyse, iyi günler. Hayırlı sabahlar. Söylemeyi unutmuşum. Assassin's Creed dört Black Flag videoları gelecek. Gelebilir daha doğrusu. Tam emin değilim ama gel gelebilir yani. Ee, evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. <clears throat> Nereden kapıcıyorduk?